Beni yaratan yolumu elbette gösterir. Sabret ki her şey hissettiğin kadar derin ve sonsuz olsun. Sabret ki her şey gönlünce olsun. Başınıza gelen her kötü olayın içinde hayırlar olduğunu göreceksiniz. Sabredin, sıkıntılar misafirdir, gelir ve gider. Önemli olan gönderenin hatırına misafire sabretmektir. Üzülme, ayağına batan dikenler aradığın gülün habercisidir. Mevlana gülün dikene sabrı, onu güzel kokulu hale getirir. Neden duasız bırakıyorsun dilini? Kapıyı çalmadan açılmasını bekleyenlerden.